Merhaba arkadaşlar, ben Guru Hoca. Bugün sizlerle birlikte Hookah Cafe Simulator oynuyoruz. Nargile kafesi işleteceğiz. Közü getir koçum, yengen yandı diyoruz ve yeni oyuna başlıyoruz. Mağaza ismini giriniz. Guru Shop diyelim buna. Oyunun Türkçe olması güzel. Ee, oyun fiyatlarından bahsetmiyorum zaten. Oyunlar uçmuş gitmiş durumda. Fiyat olarak. Ee, evet, oyun biraz yavaş yüklüyor. High Resolution oynuyoruz. Yüksek çözünürlük ayarlarında. Gün bir, bakalım saracak mı oyun? yüz dolarımız var. Saat dokuz. Nargile kafe mağazasına git. İpucu haritayı açmak için M tuşuna basabilir. Nargile kafe dükkanı geri, e, yerini görebilirsiniz diyor. Evet, ilginç bir harita. Böyle bir tarz yapalım demişler. Müzikleri bu arada kapattık. Telif hakkı yemek istemiyorum. Oo, tam bir nargilecisin yani. Nargile deyince biz Türkolardan sorulur bu işler. Hiç kusura bakmasın kimse. Hiç sahiplenmeyin. Bu iş bizde yani. Şimdi dışarı çıkmadan önce de şöyle bir kurcalayıp etkileşime girmek istiyorum. Nesnelere falan bakayım. Bu nasıl bir ev abi? Bu nasıl bir oda? Burada insan yaşar mı? Bu ne ya? Nefes alamazsın burada. Acayip bir şey yapmışlar. Neyse, ev gezisine gelmedik. Ne yapacağız? Kafeye gideceğiz. Tabii şu kapıya sıkışsak da fena olmazdı. Harry Potter burada. Harry. Harry. Güneş gözlüklü Harry Potter yapmışlar. Peki. Bu ciddi misiniz? Bu maskot falan mı? Bu bir insan mı? Ee, günün yoğun zaman olduğunda yüzde on daha fazla çevrimiçi ve içeri müşterileri, içeri müşterileri elde edersiniz. Günün farklı saatlerinde yoğunluk olabilir. Yoğun zaman. Akşamları olur ya. Mesai saati olur birader. Ee, şimdi ben şuradayım. Şuradan gideceğim. Aman birader beni ezme. Ya grafikler biraz kötü gibi geldi bana. Zıplama da baya bir animasyon olarak hoş değil. Şu ben miyim yukarıdaki? Ha yok, şu benim sarı olan. Peki belediye meclisi fırın nargile kafe. Nargile kafe. Girişimiz burasıdır umarım. Umarım ki. yedi yirmi dört eğlencenin adresi, tek adresi. Doğru yerde miyim? Değilim sanırım.
Yo, doğru yerdeyim. Sandalyeyi almak için E'ye basabilirsiniz. Sandalyeye yeterince yakın olmalısınız falan filan. Ee, şöyle mi? Hop. O nasıl ekranın gidişi? Almak için yakınlaş diyor. Hop. Şöyle bir gidelim bakalım ya. İş istasyonu. Ee, F tuşuna basarak çıkabilirsiniz. Evet, iş istasyonunda burada nargileleri kuracağız. Tamam, ne bu? Hazırlık bölgesi falan filan. Şuradan bir çıkalım. Bu ne? Pişirme istasyonu. Tamam. Burada da şöyle bir G üç menü yapacaksın. Üf. Sandviçi basacaksın. Neredeyse her şeyi yapmak için bilgisayarı açın. Müşteri siparişlerimiz. Online siparişler de var. Uf, yönetim, mağaza, Amazon, <laughs> eBay, Ikea, AliExpress yapmışsınız bu işi ya siz. Peki nargile nasıl yapılır? Bunu burada göstermiş. Posta, yükseltmeler falan filan. Neyse tamam. Ee, burada tabii hem bir kafe şeklinde hem de nargile içilebilecek bir yer. Kömür tenceresi. Üf. Hops. Köz getir. Kömür tenceresi derken bu böyle ulu orta olmaz birader ya. Bunu dışarıda yapmak lazım bu işi. Ee, peki ne yapıyoruz? Şimdi sandalyeyi almak için E tuşuna bas diyor da aldım. Masaya sandalye yerleştirmek lazım. Tamam. Yerleştirelim birader. Daha sonra Q R diyoruz. Öyle mi? Şöyle döndürüyoruz. Hop, yerleştirdik. Peki. Ee, çöp torbası dışarı koy. Tamam, bunu nereye atıyoruz birader? Dışarı mı atıyoruz? Öyle hemen nargilenin başına, közün başına geçirmezler adamı. Atacağından emin misin? Attım. Tamam. Süpürgeyi dükkanı temizlemek için kullanmalısın. Bildiğin ayak işlerini yapıyoruz şimdi birader. Süpürgemizi de aldık. Aldım. Ha, şöyle alıyorum. Şöyle de temizliyor muyum? Evet, daha nargile olayına gelemeden bu iş bitecek gibi gözüküyor.
Ayakçı görevlerinden devam. Şimdilik basit görünüyor. Keşke yani biraz eğlenceli bir şeylerle başlasaydı. Yoksa ben mi çok sabırsızım? Temizledim birader. Tamam. Bilgisayardan dükkandan nargile ve başka bir şey sipariş edebilirsin. Heh. Şimdi nargile olayına girelim. Ee, sipariş. Bu müşteri siparişleri. <clears throat> Online sipariş. Ha, bu dışarıdan almak. Yönetim. Mağaza. Tamam. Siparişlerim. Dükkanlardan alalım. Amazon'dan mesela temizlik, yiyecek, içecek, mobilya. Ee, Amazon'a geç. Mesela eBay'den e, nargile nargile seti almak istiyorum ben. Yani bunlar değil ki benim istediklerim. Ee, şu ne? Tepsi, tamir kabini, kömür tenceresi, duvar kağıdı. Bunları istemiyorum ben. Tarifler derken bunlardan var. Neyse bir saniye. Şimdi ben bir e, mesela tamir kabini, param da gerçi yüz dolar ama almayayım, vazgeçtim. Bir tepsi alsak yeter. Tamam. Geç. Peki. Dükkandan nargile veya başka şey alabilirsin. Nargile sipariş et diyor. Görevimiz nargile siparişi. Online sipariş. Aa, siparişim drone geliyor. Peki ben nargile almak istiyorum kardeşim. Niye bana nargile vermiyorsun? Duvar kağıdı falan satıyor, anlamadım ki. Şuradan mı alacağım acaba? Yükseltmeler diyor. Kanepe falan. Ha, bunlar yükseltmeler. Şuradan alamaz mıyım acaba?
Pişirme istasyonu, iş istasyonu. Dükkandan da alabiliyormuşuz. Nasıl alıyoruz? Milk. Milk tütünü. Hop, bu pişirmek içinmiş. Raflarda saklıyoruz burada tütünleri falan. Tepsimiz geldi. Ee, dükkandan alacağız. İşçileri yönetin derken hiç işçimiz yok zaten. Koruma, garson, aşçı, kasiyer, dansçı, temizlikçi falan alabiliyormuşuz. Ee, ama ben kapalı diyor. İşçileri yönetin. Online sipariş, müşteri siparişleri yok. Posta yok. Evet. Fritöz, buzdolabı, ızgara, kahve makinesi. Bak kahve makinesi almak isterim açıkçası. Gelsin. Hop. Ama önce nargile almamız lazım. Veyahut da dükkandan alabilirsin diyor. Bir saniye, bir saniye. Nargile kafe, tamirci dükkanı, belediye meclisi falan diyor. Ya biz bunu dükkandan alabiliyoruz ama neden ben alamadım? Burası depomuz mu? İş istasyonu, tütün. Tütünümüzü kendimiz bitki aşamasından mı yetiştiriyoruz? Yani bildiğin ilginç bir oyunmuş. Şu ne? Ha, tepsiye koyman gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu Hookah Cafe simülatörü aldık ama çok fazla vakit ayıramadım. Yani oyunun da hakkını verdiğim söylenemez. Bana bu oyunun key'ini verdiler gerçi ama çok hakkını veremedim. Bugün de ayıp olmasın diye şöyle bir bakayım dedim. Ama biliyorsunuz ben böyle tek başıma oynadığım zaman çok keyif almıyorum bu tarz oyunlardan. Öyle ortaya laf ola beri gele bir e, video olmuş oldu. Oyunu bilenler varsa yorumlarda merak edip gelenler uğrayanlar olursa o bahtsızlara bir yardımcı olun.
Oyun nedir ne değildir tavsiye eder misiniz? Onları bir söyleyin. Bu böyle kıytırık bir tanıtım videosu oldu. Peki. İzlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Biz nargile satamadık. Çünkü nargile sağlığa zararlı. Sizler satmak istiyorsanız buyurun. Oyunumuzun adı e, Hookah Cafe Simulator. E, yüz liranın üzerindeydi. Ağustos iki bin yirmi üç bu videoyu çektiğim tarih itibariyle. Paranız varsa deneyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.